Şimdi ne diyorlar? Lozan'da bir gizli madde var ve bu gizli maddeyle biz hiçbir yeraltı kaynağımızı çıkaramayacağız. Ne zamana kadar? iki bin yirmi üç yılına kadar. Ya peki biz petrol çıkartıyoruz, kömür çıkartıyoruz, işte habire doğalgaz bulduk diyoruz. Bunları nasıl yaptık? Hiç kimse burasını sorgulamıyor. Birilerinin işine geliyor. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bu artık bence bir devlet meselesi haline gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı bu devletin başındaki isim olarak. Hani böyle bir gizli anlaşma varsa bakın bunu bilecek tek muhatap olarak ben Bağımsız Türkiye Partisi olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na soruyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, Lozan'da gizli bir madde var mıdır? Lütfen açıklayınız. Zaten madde gizliyse içeriğin değil ama olup olmadığını lütfen, çünkü başta sizin seçmeniniz merak ediyor. Bu yalanla herkes bir şeyler e, konuşuyor, yayılıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Lozan'da gizli madde var mı yok muya cevap vermesini istiyorum. Birincisi bu. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı cevap vermezse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde buradan da muhalefete sesleniyorum. Muhalefetin vekilleri, yetkilileri meclis gündemine bu konuyu taşımalı. Lozan'da gizli madde var mı yok mu sorusu sorulmalı ve muhataplarından cevap acilen alınmalıdır. Neden bunu söylüyorum? Şimdi Lozan'da gizli madde yok. Bunu çok iyi biliyoruz. Şimdi onlara göre Lozan'da boğazları kaybettik. Boğazlarla ilgili söz hakkımız yok. Ya biz Montreux'den haberi yok. otuz altıda Montreux'de boğazlar tamamen Türk hakimiyetine girdi. E sonra sınırlarla ilgili baktığınızda Hatay'ı aldık. Başka Kıbrıs. Kıbrıs da yoktu Lozan'da. O da dahil oldu. Şu an biz orada garantör ülkeyiz. Ve madenler, şu an Türkiye'de hani madenleri bir yerlere peşkeş çekerken Lozan'ın gizli maddesi yok. Ama Türkiye çıkarmaya kalktığında Lozan'da gizli madde yalanı devreye konuluyor. Böyle bir şey yok. Ben halkımızın bu yalandan bir an evvel kurtulması gerektiğini, Lozan'da hiçbir gizli maddenin olmadığını söylüyorum.